İl başkanı Taylan minibüsü VIP minibüsü çağıralım. Buyurun buraya gel.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Basın arkadaşlar, sizi buradan alacağız şimdi diğer kapıdan. Oraya geçerseniz.
Sandalye alabilir miyim? Sandalye alabilir miyim pardon?
Buyurun arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Sayın Adalet Bakanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, Sayın Valim, da toplu kurdele kesimi ve toplu fotoğrafla
Vazgeçilmez evrensel bir insan hakkı olduğunun bilinciyle bireylerin eğitim, sosyal ve kültürel faaliyetlerden
Ceza infaz kurumlarının bulunduğu yerleşkelerde Adalet Mesleki Eğitim Merkezi, ceza infaz kurumlarımız bünyesinde kurulan 18 adet yeni Adalet Mesleki Eğitim Merkezi'nin toplu açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Açılış programımızı onurlandıran
Mesleki eğitim son dönemde hem Milli Eğitim Bakanlığımızın hem hükümetimizin ciddi anlamda üzerinde durduğu ve gerçekten hem bugün hem de gelecek açısından kendimiz için de, ülkemiz için de, evlatlarımız için de önemli bir alan ve bu alanda da bakanlığımız bütün birimleriyle birlikte, diğer bakanlıklarla beraber birlikte çalışmalar ortaya koyuyorlar.
Yıllardan beri mesleki eğitimle ilgili özellikle 1999'daki katsayı uygulamasının 28 Şubat uygulaması olarak katsayı uygulamasının İmam Hatip ve mesleki eğitime yapmış olduğu, yaşatmış olduğu travma 10 yıldan uzun süre sürdü. Ve 2012 civarlarında bu uygulamanın kaldırılmasından sonra Milli Eğitim Bakanlığımız daha önceki bakanlarımızla mesleki eğitimi güçlendirmek için gerçekten çok önemli adımlar attılar. Bugün mesleki eğitimle ilgili şikayet edilen konuların çoğu o dönemin Türkiye mirasıdır. Aradığım elemanı bulamıyorum. Gelen eleman istenilen yeterlilikte, yetkinlikte, nitelikte değildir. Söylemi, retoriği tamamen o eğitim sistemine yapılan dış müdahalenin, eğitim sistemi dışından yapılan o müdahalenin ülkemize, eğitim sistemimize, iş gücü piyasamıza ödetmiş olduğu çok ciddi bir maliyettir. Allah'a şükür Milli Eğitim Bakanlığı hem İmam Hatiplerde hem de mesleki eğitimde bu travmaların üzerinden geldi. Hem İmam Hatipler toparlandı hem de mesleki eğitim artık Türkiye'de geleceğin umudu olmaya başladı. Bakın son 2-3 yıl içerisinde mesleki eğitimde atmış olduğumuz ciddi adımlar hakikaten Covid-19 salgınıyla mücadele günlerinde mesleki eğitimin ne kadar kıymetli olduğunu hepimize göstermiş oldu. O günleri bir hatırlayın. Mart 2020 yılını, o ayları ülkelerin maske bulmakta, tedarik etmekte zorluk çektiği bir dönemden geçtik. Mesleki eğitimin üretim kapasitesini hemen devreye sokarak maskeden dezenfektana, yüz koruyucu siperlikten tek kullanımlık önlüğe, tuluma, daha sonra solunum cihazı ve solunum maske makinesine kadar tüm cihazları, toplumun ihtiyaç duyduğu tüm cihazları üretebilir bir mesleki eğitimle yüzleştik. Ve toplum da mesleki eğitimin ne kadar kritik olduğunu görmüş oldu. Aslında bu süreç bize şunu gösterdi. Mesleki eğitim sadece iş gücü piyasasının ihtiyaç duymuş olduğu nitelikli insan kaynağını yetiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda üretim kapasitesini devreye sokarak devletinin ve milletinin olağanüstü koşullarda her daim yanında yer alıyor. Daha sonraki süreçlerde mesleki eğitimdeki döner sermaye kapsamındaki üretim kapasitesinde ciddi artışlar gerçekleşti. Aynı zamanda bu üretim kapasitesini fikri mülkiyet ve sınai haklarla eşleştirdik ve yılda bir tane, iki tane patent tescili alamayan mesleki eğitim kurumları yılda 200'ün üzerinde patent, faydalı model, marka, tasarım tescilleri almaya başladı. İnşallah 2022 yılında da bu tescili alınan ürünlerin artık ticarileşmesiyle ilgili süreç gerçekleşmiş olacak. Ve ilk defa dün itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı Ders Aletleri Yapım Merkezi ihracat belgesi aldı. Artık mesleki eğitimde üretilen ürünleri DAİM üzerinden dünyanın farklı noktalarına ihraç etmeye başlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız en son grup konuşmasında mesleki eğitimdeki üretim kapasitesini 2022 yıl için 1,5 milyar TL olarak kamuoyuyla açıkladı. Şu anda biz yaklaşık 758 milyon bandında bir üretime geldik. 2018 yılında 217 milyondu. 217 milyonlardan 800 milyonluk bir banda geldik. İnşallah önümüzdeki senede 1,5 milyarlık bandı yakalayacağız. Bunun hem mesleki eğitimdeki öğrencilerin uygulama becerilerini artırma kapasitesi, potansiyeli varken aynı zamanda öğrencilerimiz üretime yaptıkları katkı ölçüsünde asgari ücret kadar da para alabiliyorlar. Şu ana kadar 10 ayda 2022 yılında öğrencilerimize, mesleki eğitimde okuyan öğrencilerimize 42 milyon TL pay dağıttık. Aynı zamanda meslek lisesi öğretmenlerimize de 102 milyonluk bir pay dağıttık. İnşallah 2021 yılının sonunda bu paylar çok daha büyük rakamlara ulaşacak. Bir sonraki sene ise 1,5 milyara tutturduğumuz zaman mesleki eğitimdeki Öğrencilerimiz okurlarken, daha iş gücü piyasasına geçmemişken asgari ücrete yakın ücretlerle hem eğitimlerine devam edecekler, hem kendi ihtiyaçlarını karşılayacaklar, hem de ailelerine yardım edebilecek duruma gelecekler. Sayın Bakanım, değerli konuklar, çok önemli bir kanun değişikliği 25 Aralık 2021 tarihi itibariyle yasalaştı. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu. Biraz önce tanıtım videosunda da kısmen değindi. Mesleki eğitim merkezine giden öğrenciler haftanın bir günü okula gidiyorlar. Diğer günler işletmede beceri eğitimi alıyorlar. Üçüncü yılın sonunda kalfa, dördüncü yılın sonunda usta oluyorlar ve meslek lisesi diploması hakkı daha önceden yoktu. O hakkı verdik, o diplomayı da alıyorlar. Ve aynı zamanda iş kazalarına ve meslek hastalıklarına karşı da sigortalanıyorlar. Müthiş aslında hükümetin, devletimizin desteği olan bir eğitim türü ve iş gücü piyasasında çok aktif yer aldığı bir eğitim türü. En önemli noktalardan birisi mesleki eğitim merkezlerinde yaş sınırlaması yok. Biraz önce Genel Başkan Yardımcımızla yolda gelirken onu konuşuyorduk. Mesleki eğitim merkezlerinde yaş sınırı yok. Yani 30 yaşındaki bir vatandaşımız da mesleki eğitim merkezinden yararlanabilir, 40 yaşındaki bir vatandaşımız da yararlanabilir. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'ndaki yapılan değişiklikle iki tane önemli iyileştirme oldu. Birincisi, mesleki eğitime devam eden öğrencilerin almış olduğu her ay asgari ücretin 1/3'ü tamamen devlet üzerine aldı. Yani artık işverenin hiçbir yükümlülüğü yok. Tamamını devlet karşılayacak. İkinci en kritik şey ise 3. yılın sonunda kalfa olan mesleki eğitim merkezi öğrencilerimiz artık asgari ücretin 1/3'ü kadar değil, yarısı kadar ücret alabilecekler. Biz bir taraftan normal hayat içerisindeki mesleki eğitim merkezi kapasitesini artırmaya çalışırken diğer taraftan Adalet Bakanlığımızla birlikte ceza infaz kurumlarındaki tutuklu ve hükümlülerin hayata cezalarını ifa ederken bir taraftan da mesleki eğitim becerilerini geliştirip hem maddi destek kazanma, hem zamanı verimli bir şekilde kullanma, hem de hüküm sona erdikten sonra sosyal yaşamla entegrasyonda çok kolay bir şekilde iş gücü piyasasına geçişiyle ilgili bir mekanizma tesis ettik. Ben Sayın Bakanımıza bu imkanı bize verdiği için hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece mesleki eğitimde değil, okul öncesinde, kreşte, psikolojik rehberlikte, ortaokulda, lisede, her şeyde Adalet Bakanlığımızın her türlü talebini karşılamak için büyük bir keyifle destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah bugün 19 tane Adalet Mesleki Eğitim Merkezi'nin açılışını yapacağız. Şu anda 335 tane tutuklu orada mesleki eğitim almakta. 3308 sayılı yasadaki mesleki eğitim kanunundaki değişiklikten de bu süreçte bu arkadaşlarımız çok kolaylıkla yararlanabilecekler. Ben ümit ediyorum ki Covid-19 salgını geçtikten sonra Adalet Bakanlığı'na bağlı ceza infaz kurumlarındaki mesleki eğitim merkezlerindeki kişi sayısı, kapasite çok daha iyi noktalara gelecektir. Ben tekrar bu merkezlerin hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Bakanımıza desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.